Lotus Tarot'tan selamlar. Kalbini açarsan karşındaki kişi sana ne hissettirecek? Sen kalbini açtığında önce bir güven duygusu saracak seni. Hani sanki yıllardır sırtında taşıdığın yük var ya, işte o yükten bir anda kurtulmuş gibi hissedeceksin. Derin bir nefes alacaksın ve kendine diyeceksin ki, ulan ben meğer nefes bile almıyormuşum. Şimdi karşındaki kişi sana öyle bir güven verecek ki kendini sorgulamadan, böyle tetikte olmadan, gardını kaldırmadan aslında yanında durabileceksin. Bu da sana huzur olarak geri dönecek. Sen hep biraz ya hayal kırıklığı olursa ya yine güvendiğim gibi çıkmazsa diye tetikte yaşamışsın bunca zaman. İşte o kaygıyı törpüleyecek, o panik düğmesini kapatacak bir durum bu. Şimdi kalbinin duvarlarını yıktığında bu Viking sana korkma buradayım enerjisini hissettirecek. Sanki bir kök bulmuşsun da oraya yaslanıyorsun gibi bir durum oluşacak enerji aleminde. Şimdi senin içinde yıllardır bir eksiklik var ya, işte sen onu tamamlayacaksın bu şekilde. Ama bu tamamlamak sana bağlıyım tarzında değil de sen zaten tamdın da ben de yanındayım kıvamında olacak. Şimdi bu his seni çocuk gibi rahatlatacak. Yanında olunca aslında gerginliğin de düşecek. Sohbet ederken böyle düşünmeden konuşacaksın. İçini açarken yanlış anlaşılır mıyım kaygısı da olmayacak. O sana bakınca kendini değerli de hissedeceksin. Onun yanında da yargılanmayacaksın. Onun yanında hata yapsan bile sevileceğini de anlayacaksın. Yani bu his sana yeni bir dünya açacak. Ve sen diyeceksin ki ya arkadaşım ben niye bu kadar direnmişim yıllardır? Şimdi sana bir şey diyeyim mi? Şimdi bu Viking sana değer hissettirecek, hem de öyle boş sözlerle de değil. Küçücük davranışlarla. Sen hep karşılıksız vermeye alışmışsın. Hep elini taşın altına koymuşsun ya. Aslında hep önce onlar mutlu olsun demişsin bunca zaman. Ama karşılık göremeyince de hep içine atmışsın. Şimdi kalbini açtığında da göreceksin ki bu Viking sana aynı samimiyetle geri dönecek. Bir mesaj atışı, ne bileyim bir tebessümü, bir bakışı bile seni doyuracak cinsten. Hani sen hep beni kimse fark etmiyor diye içten içe sitem ediyorsun ya. İşte o his bitecek. Senin sözünü önemseyecek biri bu.
Senin duygunu da dikkate alacak. Senin yanında olurken aslında kendi keyfini değil de senin mutluluğunu da düşünecek. Ve sen o an diyeceksin ki vay be, demek ki değer görmek buymuş. Şimdi senin varlığını önemseyen birini bulduğunu fark edeceksin. Bu sana öyle bir tat verecek ki hayatta içindeki boşluk dolacak. Çünkü senin küçücük detaylarını bile hatırlayacak. Bu da sana ben önemliyim dedirtecek bir cinsten. O önem duygusu sana yıllardır aslında eksik olan değeri de getirecek arkadaşım. Ve inan bana bu his seni ayağa kaldıracak. Şimdi gelelim heyecan meselesine. Şimdi sen kalbini açtığında bu kişi seni böyle yeniden hayatın heyecanını tattıracak birisi. Yani sen arada diyorsun ya, benim artık içim paslanmış. Aşk bana göre değil. Ne bileyim ben heyecanı unuttum. İşte o duyguyu kökten silecek bir yapıda. Sana yeniden çocuk gibi kalbini çarpabileceğini gösterecek birisi. Ufacık sürprizler, tatlı sözler, ne bileyim içten gelen o minicik dokunuşlar seni deli gibi heyecanlandıracak. Sabah uyanırken yüzünde sırıtma olacak. Ne bileyim telefona bakarken kalbin hızlanacak. Onu düşünürken yüzünde istemsiz bir gülümseme belirecek. Yani diyeceksin ki ulan ben hala heyecanlanabiliyormuşum. Bu his sana hayat katacak. Ne bileyim günlerin renklenecek. Yıllardır siyah beyaz film gibi gördüğün hayat bir anda ne bileyim renkli bir filme dönüşecek. İçinde kelebekler uçacak. Kendini yeniden genç hissedeceksin. Ve bu his seni daha üretken, daha yaratıcı yapacak arkadaşım. Çünkü aşkın verdiği heyecan hayatın her alanına enerji katacak. İşte ama bu iş bununla da kalmayacak. Bu Viking sana güç hissettirecek. Yanında olunca kendini daha sağlam, daha cesur da göreceksin. Senin yanında ben varım diyecek. Sen de diyeceksin ki evet ben de varım. Onun desteğiyle daha dik yürüyeceksin. Hayallerine daha cesurca koşacaksın. Normalde ertelerken onun enerjisiyle adım atacaksın. Yalnızken böyle çekindiğin şeyleri yapabilecek hale de geleceksin. Çünkü bileceksin ki birisi var ve senin yanında duruyor. Sadece varlığı bile sana omuz olacak. İşte bu omuz aslında senin yıllardır aradığın şey arkadaşım. Yani kısacası sana sadece aşk değil, güç de verecek. Yani sen kendini daha güçlü hissettikçe de daha da ileri gideceksin. Ve arkadaşım bu his seni bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Buna emin ol. Bir de bu işin en tatlı yanı da şu. Bu Viking sana kendini aslında hissettirecek ya. Yani maske yok, rol yok, gösteriş yok. Sen nasılsan öyle olacaksın. Çirkin gününde bile güzel hissedeceksin. Yanlış yaptığında bile kabul göreceksin. İçinden geleni söylediğinde yanlış anlaşılmayacaksın. Senin saf halini görecek, yine de yanında kalacak. İşte o an anlayacaksın ki arkadaşım ben olduğum gibi değerliyim. Bu his sana en büyük özgürlüğü verecek. Çünkü sen yıllardır biraz kendini gizliyorsun, ne bileyim biraz bastırıyorsun. Biraz da rol yapıyorsun hayata karşı ama onun yanında gerek kalmayacak buna ve o özgürlük duygusu var ya işte sana hayatının en büyük hediyesi olacak arkadaşım.
Yani özetle kalbini açtığında karşındaki kişi sana güven, ne bileyim değer, heyecan, güç ve özgürlük getirecek birisi. Yani senin yıllardır içten içe aradığın benim yerim burası hissini bulacak. Ama bak burası çok önemli. Bunun olması için senin önce o kalbi açman lazım. Çünkü kapalı kalpte kimse barınamaz. Sen zincirlerini gevşetip kapıyı aralarsan eğer o da zaten içeriye girecek ve sana ben zaten buradaydım, seni bekliyordum diyecek. İşte o an hayatın değişecek senin ve sen anlayacaksın ki aslında en büyük mucize kalbini açma cesaretini göstermekmiş. Sen açtığında o sana zaten aradığın bütün hisleri tattıracak. Etkileşim verene şifa olsun.